E'udhu
Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
ve
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Sılayı bozalım. En
أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
min tahtiha'l enhar söyleyin.
من تحتها الأنهار. من تحتها الأنهار.
Meddi bedel tevassut.
وبشر الذين آمنوا.
Ne yaparız? Hemen orada toplayacağız. Amenu diyeceğiz. Çünkü bak başka şey yok. Tul kaldı. Hemen amenu ile tulü beş çekip devam edeceğiz. Amenu ve beşirledi'den tevassutla girelim. Buyurun.
وبشر الذين آمنوا آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار.
Devam edelim. Vücut, evet.
كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها.
Sırayla giriyoruz. Velehumu.
ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Sılayı bozalım. Velehum.
ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Fiha. Evet.
فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Belli mutahhara.
مطهرة خالدون.
Beliği yapar mısın Enes Hocam? Mutahhar.
Mutahharatun ve hum fiha halidun.
Çok güzel. Şimdi fiha'dan evet ha'yı alalım. Bir elif.
Fiha ezvacun mutahharatun ve hum fiha halidun.
Fiha. Üç elif kerhal.
Fiha ezvacun mutahharatun ve hum fiha halidun.
Asım Hazretleri dört elif.
Fiha ezvacun mutahharatun ve hum fiha halidun.
İnnallâhe
La yestahyi en yadribe meselen ma ba'udatan fema fevkaha.
la yestahyi
En yadribe meselen ma ba'udatan fema fevkaha.
Beş elif.
La yestahyi en yadribe meselen ma ba'udatan fema fevkaha.
Halef Hazretleri. La evet.
La yestahyi en yadribe meselen ma ba'udatan fema fevkaha.
Kerhal.
La yestahyi en yadribe meselen ma ba'udatan fema fevkaha.
Evet. Nun.
La yestahyi en yadribe meselen ma ba'udatan fema fevkaha.
Çok güzel. Devam edelim.
فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم.
آمنوا
آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. فأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا. ماذا أراد الله بهذا مثلا. ماذا أراد الله بهذا مثلا ماذا أراد الله بهذا مثلا ماذا أراد الله بهذا مثلا
Ma
Yudillu
يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا كثيرا ويهدي به كثيرا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين به إلا الفاسقين به إلا الفاسقين به إلا الفاسقين به إلا الفاسقين.
kesiren yudillu el
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض.
ve ve yaqta'una ma'dan da alabiliriz, evet. Ma.
Ma
Ma
أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض.
ma
أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض.
Allah Tamam. Orada biraz kalalım.
La.
Ne yaptık? Tefhimini aldık değil mi? Tağliz. Buna tağliz diyoruz. Tefhim yazmışız. Tamam. Tağliz. Cim Verş Hazretleri tağliz ve nakil yaptı. Şimdi ne yapacağız? Bihi'den birinci medde şeyle beraber girdi.
Bilen.
Cefle girdi. Birinci medde. F, cefe indirac etti. Ama ikinci medde ayrıldılar. İkinci medde ayrıldılar. İkinci metten sonra Bat ve Halef de. Halef ve Hallat da ayrıldı. Birisi belir yapıyor, birisi ma'alum
Evet.
Hocam nefes alalım biraz ya.
yapıyor.
Yani durduğumuz anda bir nefeslik bir dursak çok
Eyyusa'dan mı alacağız hocam? Bihi'den mi alacağız?
Evet. Doğru.
nefes alamadık yani orada çekim
O nefes artık bir biriniz şey yapacak. Bu işi kontrol edecek. Onun şeyinde gitmeniz lazım.
şey olunca biraz
Bir ara, yani nefes almak için nefes alacak kadar bir şey yapalım diyor.
bir
Peki. Bihi'den başlıyoruz. Halef Hazretleri. Buyurun. Bihi
أن يوصل ويفسدون في الأرض.
Önce sekte.
Sekte.
Kim yaptı onun nakili?
Ben yaptım. Ben şey okuyor zannettim. Tamam.
Buyurun hocam şey yap. Fil ardı.
Hocam bir de en yusa'dan alsak burada öyle almış ama. Bilmiyorum. En yusa'dan.
Ha, evet doğru.
Bihi geçiyorsun sonra hepsi beş geçiyor.
Doğru evet. O metne çıkmaya gerek yok diyorsun değil mi?
Evet.
Doğru. Doğru. Ben hemen şuradan mesela indiracı düzelteyim.
Neyse aldık artık hocam. Fil, er, fil
Hemen düzelttim indiracı. Şöyle düzelttim. Peki e, beliri bir daha alalım o zaman. En yusale'den Halef Hazretleri Sadık Hocam. Buyurun.
En
En yusale ve yufsidune fil
Fil. Şimdi en
yusale ve yufsidune fil
fil vakıf halinde lam-ı tarifli kelime.
Evet.
Vakıf halinde lam-ı tarifli kelimede Hamza Hazretleri hem sekit hem nakil yapıyor.
Hem
Hamza Hazretleri bak Halef ve Hallat yani. E burada hem Halef Hallat ayrı çıktı. Niye? Geride çünkü En-Yusali'de ayrıldılar.
evet.
Birisi belir, birisi bunu ne yapıyor? Tamam, sıkıntı yok. Burası oldu. Şimdi başa gidiyoruz. Ma kerhalle giriyoruz. Buyurun.
Ma
يفسدون في الأرض
Öyle
Ula
Hum
keyfe
تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم وكنتم أمواتا فأحياكم
ve
fe güzel. Şimdi imale fe çok güzel.
fe
Meddi sıla şimdi. Ve
فأحياكم فأحياكم
fe
ve
وكنتم
Fe tamam. Ne diyorduk buna biz?
Teshil.
Yok. Ee, yok tesil de.
Burada öyle yazmış hocam.
Eyvah.
Nasıl te, yani kelimeye ne diyorduk? Hemze-i mutavassıta bir gayri.
Ha, hemzi mutavasıt.
Hemze vav'ın gelme, F'nin gelmesiyle ortada kaldı. Vakıf halinde Hamza'dan kaçmaz. Tesil yapar. Hemze-i mutavassıta bir gayri. F, F ile Hemze ortada kaldı. Ee, Hamza Hazretleri tahkik ve tesil yapar. Tamam. Burada biz anla, anlatacağımız bir şey var mı? Anlamadığımız bir şey yok. Ahya kelimesinde e, şeyin imalesi var. Kisai Hazretleri.
Bir de hocam bir mizan geliyor, kasır yukarıya alınıyor da tul tevassut değişiyor ya. O da sanki böyle kaçıyor gibi. Mesela daha demin ben kaçırdım onu. Sonradan anladım mesela. Onu da
Bir önceki.
Tul tevassutu mu diyorsunuz daha önce?
ha, iki tane.
Evet. Onda sıkıntı yok.
Onları da yeri geldiğinde söylesek hatırlasak daha iyi olur hocam.
Evet, tamam. İkinci vecihte F'nin tahkiki çıktı. Üçüncü vecihte tesil yaptı F. Fe'ahyakum diye.
Ha, ha.
Ha.
Yani diğerleriyle beraber indirac etti F. İkinci vecihte. Ve haken F. Kim çıkarmışsın Enes Hocam? İkinci vecihte kimler çıkmış?
Behaken fe.
Değil mi?
B H K evet.
Evet. Behkenef. Behaken F. Evet. Tamam. Güzel. Buyurun devam edelim şeye. Sümme yumitukumu.
Tüm.
İbn Kesir sırası. İleyhi. Başarın.
ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Şayet biz buraları on kıraata göre yazsaydık Yakup Hazretleri'ni burası e, terciun diye okuyordu. O da ayrı bir veci olarak çıkacaktı. Sadece Yakup olduğu için burada diğer imamları çıkarmışız. İndirac edebiliriz diğer imam. Ama Yakup Hazretleri burada tek infirat ettiği için
Tercüme.
Peki neyden sonra çıkar hocam?
burada ayrı bir vecih çıkmadı. Çünkü Yakup Hazretleri burada okumuyor. Yani on, onuncu sayfadan sonra e, Kıraat-ı Aşere'ye dönüyoruz.
On sayfa.
Tamam mı?
Hocam.
Şu anda biz Kıraat-ı Seba'ya göre okuduğumuzu farz ediyoruz. Tamam mı? Her ne kadar, gerçi ben yazmamışım.
B'den sonra çıkar.
Siz yazmış mısınız Kıraat-ı Aşere? Yani on üç.
Yazmadım.
Yok hocam.
Tamam. Sıkıntı yok o zaman. Ben orada demişim ayetin yanına.
Kaçıncı vecihte çıkar hocam?
Yakra terciun Yakup. Eğer on kıraat göre olsaydı burada Yakup nereden çıkacaktı?
İkinci vecih değil mi hocam?
Turcan çıkarım.
En son vecihte de Yakup çıkacaktı.
En son Türkçe.
En son.
Niye en son ya?
Terciun okuyacaktı
Ya
Ha şey Sıla'yı bozmadı ya.
Yakup. Tabi sılayı bozacak.
Ama verca
Adem sıla yine B ile girecek.
Ya.
ya
ondan sonra şey yapacak, evet.
ya ve ca karıştırdım.
Aferin şey Burak. <laughs> Müdahale ediyor değil mi? <laughs> Evet. En, en son yani değil mi? Anladın değil mi Muhammed Hoca? En son çıkacak. Çünkü sıla bozulacak. Güzel. Devam edelim. Evet. Şöyle nefes alalım. Biraz ayet uzun. Neler var burada? Şöyle bakalım. İsteva kelimesinde imale var. Mesela. Tamam mı?
İmale fetih beyne.
Evet. Beyne var. Tamam. F'nin imalesi var. Ferhal. Ferhal'in imalesi var. E, Ciminde neyi var? Fetih beynesi var.
Nakil var.
Fetih beynesi var. <coughs> Buyurun.
هُوَ الَّذ۪ي خَلَقَ لَكُمْ مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ. خَلَقَ لَكُم مَّا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ. ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ. ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ. ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ.
İmale.
ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ.
Fesevva'da imale aldık değil mi?
Evet.
Fesevve ve fesevve fazla yatırmayın. Çok şey. Evet. Fazla yatırmayacağım. Biraz eğdim mi yeter. Heh. Bu daha iyi. Tamam. Bu nedir? Bu kaf. Hallat Hazretleri. Sadık Hoca.
Evet.
Hallat. Şimdi Kisai Hazretleri'ni alıyoruz. Evet.
ثُمَّ اسْتَوَى إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ.
Ma
فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات.
Huvellezi baştan alalım. Ayeti başına alıp bitirelim. Buyurun.
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى
Güzel.
إلى السماء فسويهن سبع سماوات.
İmaleler düzeldi. Evet, gayet iyi. Allah size gayet iyi. Burada bir şey hatırlatacaktım. Ee, dikkat edin bakın arkadaşlar. Ee, şey, sıla ademi sıla. Kalun birinci vecihte sılayla girdi. Sümmestevayı bir elif çekti. İkinci vecihte sılayı bozdu. Ademi sılayla girdi.
İki.
Metin fasıl iki çekti.
Hocam burada şey yapmış. İskan ha demiş. Vehve.
O aşağıdaki ayet.
Evet. O aşağıda.
Ve huve
Şey, e, şeyi anlatıyorum Muhammed Hocam.
Ha, ha, anladım.
Okuduğumuz ayeti. Yani ki Kalun Hazretleri sıla yapar, sılayı kendi bozar. Metni munfasıl varsa birle sıla, ikiyle adem sıla yapar. İşte onun örneği. Tamam. Peki ve huve malum ve huve iskanla okuyor. Beharca. Bunu artık ucuzlaması lazım. Beharca. Ve huve diye okuyor. Tamam. Beharla giriyoruz. Ondan sonra Verş Hazretleri ve huve'yi tahkikle okuyacak. Buyurun. Ve huve
وهو بكل شيء عليم.
ve huve
وهو بكل شيء عليم. شيء عليم.
Bir
بكل شيء عليم.
ve huve
بكل شيء عليم.
Sadakallahul azim.
Sadakallah.
Şey, e, tabi biz hiç affetmiyorduk. Şey, şeyin kadir diye hep topluyorduk. Yani şeyin kadir demiyorduk yani. Ali Osman Hocam. O kelimede topluyorduk yani.
Tamam.
Yani iliklerimize kadar indiracı yaşıyorduk e, İbrahim Hocam. Evet. Şey kelimesinde malum e, F'nin sektesi var. Verşin'de tul tevassutu var. Kasrı yok. Şey kelimesine kasır yok. Güzel.
Bir iskanil ha iki okuyuş.
Ve Behar.
Ve
Ve ve.
Ca'da mı okuyor hocam? Behar.
Beharca.
Behar Ca'da.
İkinci okuyuş İskanil ha
Ca yedi kıraattan olmadığı için
Ve ve diye okuyorum hocam.
ve diye altına yazmışlar.
vehve.
Bir iskanil ha ve.
Burada sadece bahr, bahr var değil mi hocam?
Evet. Çünkü ca şey ya Enes hocam.
Tamam. Evet, Evet.
yediden sonra geliyor.
Boşlukta kaldı.
Tamam. Mesela önümüzdeki hafta okuyacağız.
Şu ve he.
Ve nahnu nusebbihu. Bakın idgam.
Ve nahnu
Ve nahnu nusebbihu.
ve nahnu
Buraya bir şey almışız. E, not almışız. E, bilmiyorum yani. Buradaki idgam Arap dili veçine uygun görünmemektedir.
Şuradan oraya kadar.
Hmm.
Bunu şey yapmak lazım. Bunu kim yazdırdı bize bilmiyorum. Ve nahnu nusebbihu.
Ebu Amr.
İşte hususi idgam üç şekilde tecelli ediyordu ya.
ve nahnu
Messiz olan işte örnek yine. Ve nahnu nusebbihu. Tamam, gayet iyi. Ağzınıza sağlık. Güzel. Allah tamamını erdirsin.
Allah razı olsun. Amin.
Ölmüşlerimize değsin.
Amin hocam.
Allah hocalarımızdan razı olsun.
Amin.
Evet.
Allah sizden razı olsun. Ayaklarınıza selamet olsun.
İnşallah.
He, evet. Ve huve e, bi tahrikil hareke.
Nahnu.
Bu şeye tahkike şey demiş. Ve huve Ali Şahin Hoca iskan demiş. Ve huve alttan tahkik dememiş de bizim gibi şey demiş.
Evet.
Bi tahrikil hareke. Yani ve huve hareke e,